Değerli Venüs Gayrimenkul izleyicilerimiz, sevgili takipçilerimiz, bizler bugün Venüs Emlak olarak neredeyiz? Balıkesir Gönen Denizkent'teyiz. Denizkent'in tam göbeğindeyiz. Deniz manzaralı dört yüz elli metrekare içerisinde tek katlı evimiz satılıktır. Denizkent Gönen merkeze sadece yaklaşık yirmi yirmi bir kilometre mesafede, yakın bir konumda. Şöyle arkada muhteşem bir Marmara Denizi'ni görüyorsunuz. Hava olarak Denizkent bu bölgenin, Marmara bölgesinin en güzel havalarından bir tanesi bizim bu bölgede vardır. Evet, yolun alt tarafı sahil. Sahil kısmını ben sizlere paylaşacağım. Bizim evimiz yolun üst tarafında. Şöyle zaten ilk önce dış kısmını paylaşacağım, iç kısmını paylaşacağım. Bütün her yeri tek tek paylaşacağım, sizlere göstereceğim. Haydi bakalım, tek kattan oluşan prefabrikten yapmışlar aslında bu evi. Ama birinci sınıf prefabrikten yapmışlar. Tek kattan oluşmakta, direkt denizi görüyorsunuz. Bahçesindeki bütün meyve ağaçlarına kadar sizlere göstereceğim bakalım. Değerli takipçilerimiz, dört yüz elli beş metrekare arsa içerisindeki e, Denizkent'te villaların olduğu bölüme geldik. Şimdi bizim e, evimizin arsası şuradan başlıyor ve bu şekilde devam ediyor. Yolu bu şekilde. Karşısı deniz, Marmara Denizi. Şöyle göstereyim sizlere. Evet, harika bir deniz havası var şu anda burada. Etrafındaki evleri de paylaşayım. Komşularınız da var aynı zamanda. Şöyle sokaklar kaldırım. Evet. Sahil kasabası tadında harika bir yer. Sürekli gelişime de devam ediyor. Evet, şimdi bizim dört yüz elli beş metrekare arsa içerisindeki evimizin dışarısında üç tane yetişmiş zeytin ağacımız var. O şekilde evimize girişimizi yapacağız. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Tabii zeytinleri toplamışlar. Şuraya çiçeklik yapabilirsiniz. Hemen evimizin girişi de bu şekilde. Hemen şu ana asfalttan geliyoruz ve buradan şu yoldan evimize geliyoruz. Evet, güneş enerji panelini kurmuşlar. Resmi elektriği bağlı, tek kattan oluşuyor. Güzel bir kış bahçesi var. Direğe kadar e, şöyle göstereyim. Cephesi devam ediyor. Evet, karşısı deniz, direkt deniz manzarası var. Şöyle göstereyim. Evet, bu arka bahçe diyebileceğimiz bahçenin alt kısımlarına kale, e, taş döşemişler. Şöyle ilk önce bahçe kısmımızı göstereyim. Güneş enerji paneli aktif ve yenidir. Bu arada onu söylemek istiyorum. Evet, burası depo. Yan yana iki tane odamız var. Ee, şuradaki beyaz ev tarzı yerde buraya ait değerli takipçilerimiz. Şöyle göstermek istiyorum. Burada bir e, duş yeri yapmışlar. Duş fiskiyesi şurada. Tuvalet ve lavabo bahçe için denizden gelen burada duşunu alabiliyor. Hemen yanını da göstereyim sizlere.
Gerçi kapısını açamadım ama burayı da depo olarak kullanıyorlarmış. Yine burası da bir depo. Evet. Şöyle şu açıdan göstereyim. Tek kattan oluşuyor. Gayet de kullanışlı. Meyve ağaçlarımız bu şekilde. Evet, bahçemizin ağaçlarından bir tanesi narenciye ağacı. Etrafını göstereyim. Şimdi ön tarafa geçiş yapacağız ama e, dilerseniz yandan bir geçişimizi yapalım. E, yan tarafta komşumuz da var. Genelde yazlıkçılar geliyor. Evimizin yan taraftan görünümü bu şekilde. Ağaçlarımız, çok zeytin ağacı var. Gerçekten çok farklı meyve ağaçlarını ekmişler. Ve panjurları da var. Panjurları kapatıyorsunuz. Ee, kış mevsiminde farklı bir yere gidebilirsiniz. Şöyle devam edeyim. Ağaçlarımızda yetişmiş meyve ağaçlarımızı göstereyim sizlere. Evet, sol taraftaki yan komşu küçük bir havuz yapmış. Karşısı zaten deniz. Şöyle devam etmek istiyorum. dört yüz elli beş metrekareden oluşuyor. Burası ön bahçe. Dilerseniz oradan ana asfalttan da kapı girişimiz var. Her iki tane yerden kapı girişimiz mevcuttur. Burası kış bahçesi, sonradan ilave etmişler. Şöyle göstereyim. Bahçede neler var? Çok bakımlı bir bahçeymiş. Şu anda sadece bakamıyorlar. Yine bir narenciye ağacımız. Onun yanında şöyle güzel süslü bir ağacımız mevcut. Evet, şöyle incir ağacımız kocaman. Zeytin ağacımız. Aşağı tarafta yine bir meyve ağacımız. Kiraz, armut hepsi var. Evet, kiraz sol tarafta. Şöyle yürüyüş yolu yapmışlar. Çok da güzel bakımlı. Karşıda Denizkent değerli takipçilerimiz. Denizkent'te cami hemen evin karşısında. Şöyle göstereyim. Caminin sağ tarafında yaz kış açık bir market var. Şurası deniz zaten, sahil. Hemen sahile yürüyerek buradan inebilirsiniz. Komple şurası deniz zaten gördüğünüz gibi. Burası Bursa Çanakkale ana asfaltıdır. Onu belirtelim. Şu açıdan da tek katlı evimiz evet bu şekildedir. Meyve ağaçlarını da görüyorsunuz. Şuradan yan taraftan bir bahçemiz var. Sol taraftan bahçemiz var. Çift girişi var. Çift e, yolcu girişi var. Şöyle göstereyim. Ben her daim olduğu gibi tabii iç kısmını da sizlere detaylı paylaşacağım. İçini ve e, dış kısımlarını. Hemen oturabileceğiniz, hiç tadilata da gerek yok bence. Çok güzel dizayn edilmiş bir ev. Şimdi evimizin bu bölümü bu şekilde. Maşınga kurmuşlar içeri. Soba barası da hazır. Bahçe çeşmesi.
Evet, yürüyüş yerlerinin hepsine e, taş döşemişler. Çok da güzel olmuş. Mangal yerimiz, lavabomuz, çeşmemizin altında yine e, ihtiyaçlarınızı kullanabileceğiniz bir alan. Hemen burası kapalı, şöyle göstereyim, kapalı bir kış bahçesi. İçerisi mutfak. Çok da keyifli ve güzel. Yerler mermer ve taş döşeli. Burada da şöyle göstereyim. Ailenizle birlikte mangal yapabileceğiniz bir köşemiz var. Bahçesi de oldukça yeterli ve büyük. Her tarafından dört yüz elli beş metrekare. Bayağı da büyük ve çok da güzel değerlendirmişler. Burada sarmaşık var, ağaçlar var, üzüm asması var. Şöyle göstereyim. Ee, çok emek verilmiş bir ev. Gerçekten inanılmaz emekler verilmiş. Şöyle arka tarafı göstermiştim. Ee, diğer esas kapı girişimiz de bu şekilde. Olukları göstereyim. Özene bezene yapılmış bir ev. Tek kattan oluşuyor. Hemen düz ayak. Sahil karşısı, deniz karşısı, yol zaten dibi. Evet, evimiz bu şekilde. Deniz kenarında bir ev arayanlar burayı kaçırmasınlar. Harika bir yerdeyiz. Şimdi bizler ne yapacağız? Şu kış bahçemizin e, çok büyük bir kış bahçesi yapmışlar. Dışarı kısmından sizlere paylaşmak istiyorum. Evet, bu şekilde kış bahçemiz. Kapı girişimiz burası değerli takipçilerimiz. Elektrik panomuzun yeri sol tarafta. Resmi elektrik ve suyumuz, tabii ki şebeke suyumuz bağlıdır. Bu şekilde dış kapımız var. Kapıdan girişimizi yapalım. Evet. Şöyle çok güzel şirin bir kapımız var. Ve evimizde şöyle göstereyim. Üç tane yatak odası var. Bir tane büyük mutfak ve salon var. Şimdi yatak odalarından bir tanesini göstermek istiyorum. Burası ön tarafa bakan, panjurları kapalı bir yatak odası. Şöyle tavanları da göstereyim. Hiçbir masraf olmadığını özellikle paylaşmak istiyorum. Petek takılmış ısı pompasıyla burada ısınabilirsiniz. Petekleri de hazır. Hemen yan tarafında şöyle büyük bir banyomuz var. Duşakabinli oda. Şöyle hiçbir problem yok. Ne taşlarında ne tavanlarda ne kapılarda. Özellikle göstermek istiyorum. Termosifon burası. Elektrikli hemen açıyorsunuz ve sıcak suyunuz hazır. Dileyenler ısı pompası da taktırabilir. Şöyle bir oda ve bir e, banyoyu gösterdim sizlere. Hemen devamında da şöyle bir yatak odamız var. Evet. Burası da ebeveyn yatak odası olarak düşünülmüş. Evet, böyle bu şekildedir. Şöyle göstereyim dolaplarımızı. Evet, şu açıdan da evet tavanlar.
İki yatak sığabilecek kadar büyüklükte aslında. Tabii tercih tamamen sizin. Yatak odalarımızdan bir tanesi de burasıydı. Şöyle devam edelim. Her odada petek var. Girişte de bir tane petek koymuşlar. Ve yan tarafında üç tane yatak odası var bu evde. Böyle bir e, yatak odamız daha var. İster yatak odası olarak kullanın, ister oturma odası yapın, ister çocuk odası yapın. Tercih tamamen sizin. Bu şekilde tavanları da göstereyim. Panjurlar zaten kapalı gösterdiğim gibi. Evet, şöyle bir sürgülü girişimiz var. Şöyle göstermek istiyorum. Salonlu mutfağa sürgülü kapı e, yapmışlar. Buradan girebilirsiniz. Evet, burası hem salon hem zaten köşe mutfağı görüyorsunuz. Oradan da kış bahçesine çıkıyorsunuz. Evet, çok da güzel değerlendirilmiş. Peteklerimiz yine takılı. Şöyle göstereyim. Ee, ısı pompasına tavsiye ediyoruz. Hem ısınmanız açısından hem de e, sıcak su açısından. Gerçi güneş enerji paneli var burada. Ona da ihtiyaç yok. Böyle dekoratif yapmışlar. Şöyle göstereyim. Alçıpan tavanlar burada. Diğer yerlerde de aynı şekildeydi. Şöyle devam edelim. Evet, mutfak kısmı çok keyifli yapmışlar. Kış bahçesi de aynı şekilde. Şöyle bir basamakla çıktım. Evet, burası mutfağımız ve tezgahımız. Şöyle göstereyim detaylı bir şekilde. Böyle ada şeklinde düşünmüşler. Çok da güzel olmuş. Burası komple cam ve direkt hem yolu hem denizi görebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim açısını da sizlere. Evet, hemen oturulabilecek gibi gerçekten tertemiz bir ev. Burayı sonradan ilave etmişler. E, mutfak ve kış bahçesi de yapmışlar. Çok da güzel olmuş. Çok geniş tezgahımız var burada. Her yer dolap, buzdolabını buraya koymuşlar. Şimdi burası yine sürgülü kapıdan biz kış bahçesine geçiş yapacağız ama öncesinde şöyle şu açıdan da mutfağımızı göstermek istiyorum. Her yer dolap. Sağlı sollu. Evet, bu şekilde. Bizler değerli takipçilerimiz kış bahçemizi dört yüz elli beş metrekare arsa içerisinde kış bahçemizi sizlere göstereyim. Şöyle dekoratif taşlar, kahverengi P V C kullanmışlar burada. Böyle kocaman bir alan. Çok da güzel bir alan. En çok vakit geçirebileceğiniz yerlerden bir tanesi. Şurada yine bir giriş yerimiz var. Burada da giriş yerimiz var. Hani dışarıdan girmek isterseniz dışarıdan da girebiliyorsunuz. Elektrik prizleri, yine panjur odaların hepsinde var. Şöyle göstereyim sizlere. Bu açıdan da paylaşmak istiyorum.
Evet. Yukarıda bir pervane yapmışlar. Güzel de olmuş. Yazın eğer sıcaklarsanız buradan direkt şöminenizi e, görebiliyorsunuz. Burada diyelim ki yemek et yaptınız, pişirdiniz. Hemen buradan kapı şöyle açılıyor. Şuradan buradan veriyorsunuz. Burada servis yapıyorsunuz. Buradan da mutfak zaten. Gayet kullanışlı e, düşünülmüş. Ana asfaltımız karşıda deniz. Muhteşem bir hava var bugün gerçekten. Şöyle göstereyim kış ayları olmasına rağmen. Evet, e, evimizin içerisi de bu şekildedir değerli takipçilerimiz. Salon kısmımızı şöyle tekrardan paylaşayım sizlere. İster soba kurun, isterseniz petekler. Salonda da şurada var. İsterseniz ısı pompası taktırın. Direkt sizler kaloriferli bir eve sahip olmuş olabilirsiniz. Kapı girişimizin portmanto kısmı bu şekilde. Şöyle göstereyim sizlere. Evet, harika bir ev tanıttık. üç odadan oluşuyor, üç yatak odasından oluşuyor. Bir banyo, tuvalet, hemen yanında da kış bahçesi, güzel bir mutfak ve salon değerli takipçilerimiz. Değerli takipçilerimiz, bütün bahçeyi, evimizin içerisini ve aynı zamanda drone görüntülerimizi sizlerle paylaşacağım. Her zaman olduğu gibi telefon numaram sıfır beş yüz elli dört üç yüz yetmiş yedi otuz iki otuz üç. Tabii ki alana, satana hayırlı uğurlu olsun. Bizim Gönen Denizkent bölgesinin en güzel noktalarından bir tanesindeyiz. Harika bir yerdeyiz. Manzara süper. Direkt deniz havasını görüyorsunuz ve bahçe ve evin gerçekten çok kullanışlı tek katlı bir evdir. Evet, telefonlarınızı bekliyorum. Fiyatımızı açıklama kısmında paylaşacağım. Pazarlığımız varsa mal sahibimizle yapabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle drone görüntülerimizle sizleri baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın. Sağdaki evlerin olduğu yerde bizim dört yüz elli beş metrekare içerisindeki evimiz. Şöyle etrafı da bu açıdan da sizlere paylaşmak istedim. Şöyle göstereyim. Evet, Çanakkale Bursa asfaltına bağlanacağız. Şöyle Denizkent'in içerisinde kısa bir tur yapalım. Ee, camiyi zaten göstermiştim. Marketi göstereyim sizlere. Yaz kış alışveriş edebilirsiniz. Evimiz hemen sağ tarafta kalıyor. Zeytin ağaçlarının olduğu yerde. Şöyle göstereyim. Karşısı deniz. Mis gibi manzarası var. Deniz havası var. Şöyle camimiz hemen karşıda. Merkezdeyiz. Denizkent merkezdeyiz ve yolun üst tarafında bizim satılık evimiz. Şöyle karşıya geçip hem deniz manzarasını sizlere paylaşacağım. Hem de aynı zamanda e, mis gibi deniz havasını da almış olacağım. Şöyle devam edelim.
Şöyle göstereyim. Denizkent devam ediyor. Sağlı sollu ama tam merkez burası. Durağımız var. İstanbul'dan gelen otobüsler burada. Gönen Biga otobüsleri buradan geçiyor. Her kırk beş dakikada bir. Evet, şöyle göstereyim. Özellikle sol tarafta şöyle bir marketimiz var. Hemen göstereyim. Şurada marketimiz var. Evet. Şöyle sağlı sollu. Evet, sahil karşısı zaten. Tabii kış mevsimi şu anda denize girenler yok ama merkezi de şöyle göstereyim. Çok gelişen güzel bir merkezdeyiz. Bizim evimiz zaten hemen yolun üst tarafında. Evet, Denizkent şu anda bu şekilde. Tek katlı evlerin genellikle olduğu Marmara Denizi'ne doğru. Sol taraf yaz kış açık, e, yazın açık bir kafeteryamız. Çocuk parklarımız, dinlenme tesislerimiz. Sağ taraftan devam edeyim. Şöyle yollarımızı sizlere de göstermeye. Sahilimizi gösteriyorum şu anda. Basket sahamız, yine marketimiz, restoran kafemiz. Şöyle devam edeyim. Gönen'e bağlı burası değerli takipçilerimiz. Gönen'in e, deniz kenti denize girilen bölümü. Genellikle yazlıkçıların, şöyle sağlı sollu göstereyim. Yazlıkçıların olduğu bir bölüm. E, burası özellikle. Şöyle evlerimiz var. Sol taraf kafeterya. Yazın tabii burası daha canlı, daha işlek. Kışın genelde emekliler buralarda kalıyorlar. Bu şekilde Denizkent sahil boyunca da devam ediyor. Deniz de zaten burada.